Ahzab Harbi'nde hendek kazmaktan yorulan Sa'd bin Muaz, Peygamber aleyhisselamın yanında oturmuş dinleniyordu. Bu esnada toprak taşıyan Zeyd bin Sabit'in çalıştığını görünce ona işaret ederek "Ya Resulallah" dedi. Allah'a hamdolsun ki bunun babası beni sağ bıraktı da sana iman etmek şerefini bana nasip eyledi. Buas günü ben bunun babası Said bin Dahhak ile boğaz boğaza boğuşmuştum. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam, fakat onun bu oğlu ne iyi çocuktur buyurdu. Zeyd bin Sabit'in bir ara gözlerini uyku bürüyüp kendisi uyuyakalmıştı. Kalkanı, oku, yayı ve kılıcı yanında olduğu halde orada çalışmakta olan diğer Müslümanlar onu hendeğin kenarında uyur bir halde bırakarak etrafı dolaşmaya gitmişlerdi. Bu esnada onun yanına gelen Umare bin Hazm şaka için silahını alıp saklamış, Zeyd bin Sabit'in de bundan hiç haberi olmamıştı. Uyanıp silahını bulamayınca da heyecanlanmış ve korkmuştu. Resulullah Efendimiz bunu işitince Zeyd'i çağırttı ve ona, "Ey uykucu, sen uykuya daldın, nihayet silahın da kaybolup gitti" buyurduktan sonra, "Bu çocuğun silahının nerede olduğunu kim biliyor?" diye sordu. Umare bin Hazm, "Ya Resulallah, ben biliyorum, silah benim yanımdadır" dedi. Allah Resulü, "Silahını teslim et ona" buyurdu ve şaka yollu da olsa Müslümanları korkutmayı veya onların herhangi bir şeyini alıp saklamayı yasakladı.